Evet, biraz sitem etmiş performansına yapılan eleştirilere Batshuayi. Serdar Sarıdağ, sen ne söyleyeceksin? Bu arada şu anda da maçı devam ediyor Belçika milli takımının. Burkina Faso ile 2-0 önde Belçika. Batshuayi de ilk 11'de ama bu maçta golü yok henüz.
Yani tabii ki Beşiktaş'taki kötü gidişatın tek sorumlusu o değil. Yani sıralarsak tek o değil ama birinci sırada o olur. Yani onun performansı. Ama biz demiyoruz ki kötü niyetli bir oyuncu diye. Elbette iyi niyetli. Yani pozisyonlara girdi. Onun performansının düşüklüğünden öte, ya onun gol atamaması sonuç itibariyle iki tane teknik adamın sonu oldu Beşiktaş'ta.
Ya tabii böyle oyuncular başka şeyleri etkiliyor. Bir tek kendi kariyerleri değil, takımı.
Tabii tetikliyor yani. Ben demiyorum ki kötü niyetlidir. Ben demiyorum ki kötü futbolcudur diye. Ama gol atma konusunda ciddi sıkıntı yaşadı.
Biraz
Girdiği pozisyonların %15'i sadece. Hani rakamları Abubakar'la kıyaslıyorlar ya. Abubakar bu kadar pozisyona girmedi.
girdiğinde değerlendirdi.
Abubakar bu kadar pozisyona girmiş olsaydı eğer oranına bakarsak Abubakar zaten Avrupa kıtasında bir ülkeye giderdi. <laughs> Bir lige giderdi. O kadar pozisyona girmedi. Bu sene Beşiktaş pozisyon üretme anlamında çok daha fazla iş yaptı. Ya tek neden o değil tabii ki ama büyük büyük bir neden o.
Bitiricilik. Bitiricilikte sıkıntı var.
Bir golcü var yanımızda, ona da soralım.
Ya oyuncunun
Yani seni de etkiler mi böyle mesela kaçırdığın zaman verilen tepkiler vesaire diyor ya, hani etkilendim diyor, etkileniyorum bundan diyor.
ya Batshuayi'nin sitem etmesi normaldir ama seni bu takıma alınırken de sen Chelsea'den geliyorsun. Bilindik bir oyuncusun. Ama Batshuayi'nin kariyerinde yanılmıyorsam yani öyle çok aşırı fazla attığı belki bir sene olabilir. Çok fazla gol attığı şey yoktur. Bitiricilikle alakalı zaten sorunu olan bir oyuncu. Buraya gelirken ben çok fazla gol atacağını çok düşünmedim ama oyuncuyu aldığın zaman şimdi Belçika milli takımında bahsediyorsun. Belçika takımı en pahalı takımlardan bir tanesi. Her milli takım kadrosunda çağrılan ve de kullanılan, geçen maçta da gol atan ve şu anda da ilk 11 oynayan bir oyuncudan bahsediyorsun.
Evet.
Demek ki ne kadar kaliteli oyuncu olduğu belli.
Evet.
Ha şu var, çok kaliteli bir oyuncu ama Beşiktaş'a ne kattı? Ben de o konuda Serdar'a katılırım. Eleştiriler olacaktır. Çünkü eğer yıldız bir oyuncu alıyorsan Chelsea'den, Beşiktaş bitiricilik noktasında işi çözmesi için bu oyuncuyu alındı. Oyuncunun sistem etmesi bence çok doğal. Çünkü çok fazla pozisyona girdi. Takım için eğer onun yanına şu var. Aslında Beşiktaş takımı onu bitirici santrafor diye aldı ama eğer yanına, çünkü bu oynatan da bir oyuncu. Çok fazla pas kaybeden bir oyuncu değil. Takımı oynatan bağlantı oyuncusu. Yanına iyi bir golcü alınmış olsa müthiş işler yapardı ama Beşiktaş takımı onu pasör olarak değil de bitirici olarak aldı. Onun karşılığını alamadı. Sistem etmesi de çok doğaldır. Beşiktaş takımının bence sistem etmesi ve herkesin sistem etmesi çok doğaldır. Çok pozisyona girdi, değerlendiremedi. Çok da yıldız adayı geldi Beşiktaş'a. Çok büyük oyuncular geldi. Bitmiş denilen oyuncular mesela Mario Gomez.
Fiorentina'dan geldi. 6 golü vardı yanılmıyorsam. Kötü sezondu ama Beşiktaş onu öyle bir parlattı, gol kralı yaptı, yolladı. Yani Batshuayi'den beklenen verimi alamadı ama oyuncu kalitesi olarak bence çok kaliteli oyuncu. Yani takım içinde çok iyi işler yaptı. Bitiricilik anlamında yok. Büyük
Çok büyük
Bu arada
takımda da bir de büyük takımlarda eğer o topu sana getirdiklerinde o çizgiden içeri atamadığın zaman skorun altında ismin yazmıyorsa
şanssızlık yaşadı kesin tabii.
günah keçisi sen oluyorsun.
hiç bakmazlar.
Evet. Bu arada 3.
Eleştirirsin.
golü yedik. İtalya karşısında oynadığımız özel maçta 3-1 oldu skor. Orada erken bulduğumuz bir golle iyi başlamıştık ama şu anda mücadele 3-1 oldu.
Maçta da tabii onu da bölüm bölüm bakabiliyoruz tabii. Bir gelirken bir 10-15 dakika bakabildik.
Evet. Şimdi maç sonunda yine açıklamaları
Kaç dakika, kaçıncı dakika Melike?
70 şu an.
konuşacağız. Basın toplantısına da götüreceğiz izleyicilerimizi, canlı olarak getiririz ekranlarınıza karşılaşma ile ilgili de.
İtalya'nın az kadrosu değil bu arada.
Evet değil, onu da söyleyelim.
Onu da belirtelim.
Yani bir oyuncu.
Yani bir iki tane,
Donnarumma oynuyor sadece.
Birkaç oyuncu hariç yedek kadro biraz.
aynen bu bir iki oyuncu az, diğerleri yedek kadro.
Evet, onu da söyleyeyim. Şimdi yine ülkesinin milli takımına giden bir oyuncuyla devam edeceğim. Atiba, o da zaten gösterdiği başarıyla birlikte bir sezon daha oynama biletini kaptı diyorduk ki o da zaten bırakmayı düşünmüyor.
Dünya Kupası var.
Bir haberimizi izleyelim, sonrasında konuşacağız. Herhalde kendi bırakmak istese bıraktırmazlardı, değil mi?
Valla bana söylemişti 40'a kadar oynamak istiyorum diye. Bir 7 sene, 7-8 sene önceki bir röportajda söylemişti. Ben de dedim ki en fazla 36 görür diyordum.
Evet. Ama <laughs> Dünya Kupası bence onun bileti oldu.
40
Evet.
Yani
abi, yani finale bak. Önümüzdeki sezonda oynar. Yani oynamak istediğini söylüyor zaten.
ya şu var, ne kadar oynar?
40'tan sonra bırakır ama.
Yok, tabii. Ne kadar da oynar. Bir de şimdi Beşiktaş takımı ona nasıl bir sözleşme sunacak?
Şimdi o var. Bir de hani yeni gelen hoca 3-4-3. Atiba o 3-4-3'ün neresinde olur? Onun fizik kondisyonu yeter mi? Çok tempolu bir oyun bekliyor.
Ya rotasyon sonradan kullanılır yani bence.
Yedek kulübesinde tutulur ama bu kez der ki hani yabancı kontenjanını orada mı kullanılır?
Ya da şu olur Serdar, bilmiyorum. Hani tabii Beşiktaş takımı şimdi yeni bir teknik direktör geldi.
Ha benim fikrim Atiba devam edecek tabii ki.
Yani sonuçta Atiba da orada kalmak ister zaten. Bu yaştan sonra böyle bir camiadasın. Yıllardan beri buradasın. Kadronun içinde bulunursun. Ha Beşiktaş takımı bu saatten sonra bilmiyorum. Hani Atiba'ya yollarını ayırır mı bu saatten sonra? Atiba da direkt ilk 11 oyuncusu olur mu tartışılır. Ama sonuçta milli takımda oynayacaksa da o kadroda oynamak zorunda. Çünkü 39 yaşındaki bir oyuncu eğer oynamazsa vücut olarak da otomatik olarak geriye düşecek. Yani onun oynarsa kendini toparlar Atiba. Ama Beşiktaş takımı onun için doğru mudur? Yeni sezonda hoca ona o şansı verir mi? O da tabii ki tartışma konusu.
%100.
Peki şimdi bu konuyu ben de çok merak ediyorum. Dün de sorulmuştu. Bir haberimizi izleyelim tabii önce. Beşiktaş'ın genç stoperi Serdar Saatçı'yla sözleşme uzatma görüşmelerinde henüz bir sonuç çıkmadı. Detayları bir izleyelim. Evet, nedir sebepler Serdar Sarıdağ, şu an senin istihbaratların ne?
Yani anladığım kadarıyla Ailesiyle, menajeriyle anlaşamıyorlar diye biliyorum. Ama ben şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ta ister Serdar olsun, ister işte efendime söyleyeyim Larin olsun, kulübün belirlediği kriterlerin dışında bir şey olması imkansız.
Doğrusu da bu. Yani kulüp.
Çünkü neden biliyor musun? Beşiktaş artık şahısları düşünmüyor, kendini düşünüyor. Köprüden önceki son çıkışta Beşiktaş. Bu kadar net söylüyorum.
Şunu soracağım ben. Şimdi yerli oyuncu sayısını arttırmak gerekecek önümüzdeki sezon, yani değişmezse bir şeyler.
Evet.
O açıdan bu oyuncularla sözleşmeyi uzatmak, bu oyuncuları tutmak çok önemli. Yani
Önemli de bak burada Beşiktaş'ı bir oyuncunun menajeri yönetemez. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor. Zaten bunu çoktandır uyguluyor Beşiktaş. Serdar Saatçi kadroda tutulması gereken bir oyuncu bence de. Genç bir oyuncu. Ama oluyorsa o da. Yani Beşiktaş, Serdar Saatçı'nın menajeri ne istiyor bilmiyorum ama Beşiktaş şimdi bu yönetim geldiğinde bu çocuklar zaten büyümüştü. Ama Beşiktaş yeni bir akademik yapılanmaya gidiyor. Bundan sonra gelecek olan nesiller kesinlikle Beşiktaşlısın önce. Velilerine de ailelerine de söylenecek. Altın Ordu gibi.
şimdi özellikle genç oyuncu menajerleri şimdi bu kuralı da iyi kullanırlar takımlara karşı.
Ben seni yetiştiriyorum. Melike bak Beşiktaş'ın kapısında ağlayan çocuklar var biliyor musun? Altyapıya girmek için. Yer yok. Ağlayan çocuklar var. Onların önündesin. Ben bunu Serdar için söylemiyorum. Genel konuşuyor. Onların önündesin. Ve Beşiktaş yönetimi de diyor ki ya biz diyor ağlayan çocukların önünde sizleri tutuyoruz. Ama biz sizlerin menajerleriyle sorunlar yaşıyoruz diyor. Ben seni büyütüyorum, yetiştiriyorum, öğretiyorum. Sonra bir gün geliyor menajerin diyor ki böyle olacak, öyle olmayacak. Menajerin seni alıp götürüyor başka yere. Benim bütün emeklerim boşa gidiyor diyor. Ben Serdar'a bir şey demiyorum, ailesine bir şey demiyorum. Kendi evlatları, herkes iyisini ister tabii ki.
Tabii.
Benim de evladım var. Ama Beşiktaş diyor ki arkadaş biz bir yapılanmaya gideceğiz. Altyapıdaki çocuklarımı bu menajerlere teslim edeceğim. Onlar gelsin ben de görürsün. Menajer istiyorlarsa bu menajerlere. Efendim aidiyet duygusunu öğreteceğiz. Orada baba hakları öğreteceğim. Orada Süleyman Seba'ları öğreteceğim. Bunları öğreteceğim. Evet. Düşüncesi bu ama şu an gelişmiş, yetişmiş oyuncular için sıkıntılar yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar tabii ki. Çünkü her genç oyuncu ben buradan Avrupa'ya gideyim diyor. Haklı olarak, bak bir şey demiyorum.
Böyle sıkıntılar oluyor.
Bir de iyi sözleşmeler almak istiyorlar. Şimdi biraz daha kıymetli artık yerli oyuncular.
Tabii.
Hani o açıdan da ve baktığımızda çok eleştiriler alınıyor. İşte yabancı oyuncu getiriliyor, kimsenin tanımadığı çok eleştiriliyor. Hep de taraftarlar diyor ki yani onu getireceğine neden işte altyapıdan bunu oynatmadın, bilmem X takımında şu oyuncu var transfer etmedin diye. Şimdi yerli oyuncular için de bir dönem yine bu biliyorsunuz çok.
Şans şu an genç oyuncular için de böyle bir şey çok büyük şans.
Evet, kendilerini korumak için.
Yani şimdi bakıyorsun birçok takımda, özellikle büyük takımlarda da, Süper Lig'de de birçok genç oyuncu var. Ama ne kadarını çok fazla kullanıyor hocalar. Hani bunun hani tartışılması da lazım. Oyuncunun bence kalitesine de bakar. Burada artık yaşa takılı kalmamız lazım. Ya Avrupa'yı tabii ki baz alıyoruz. 17 yaşında Barcelona'da kaç tane oyuncu var? Varsa yaşa bakmayacaksın. Eğer formu yakaladığı zaman en büyük örnek Arda. Fenerbahçe takımında. Yani yakaladığı zaman o fırsatı ona vereceksin. Artık yaşa takılı kalınmaması lazım. Ama genç oyuncuların da önünde çok büyük bir fırsat var. Bu yeni sezonda olacak. Bir tane daha Türk oyuncu fazla. Onu oyuncuların iyi kullanması lazım. Yani o şansı da biraz yaratmaları lazım. Menajerlerin bunu daha iyi kullanması lazım. Yani menajerler sadece para için bu işi yapmaması lazım bazı noktalarda. Kulübün de menfaatlerini düşünmek zorundalar. Biraz önce Serdar genç oyuncu dışında hani bir politikası var. Her takımın bir politikası var. Özellikle Trabzonspor'un biraz daha, tabii her takımın borcu var. Trabzonspor'un da borcu var ama İstanbul takımlarının, özellikle büyük takımlarının çok fazlasıyla borcu var. Yani ona göre transferleri yapıp Larin örneğini verelim. 2,5 milyon euro mu istiyordu Larin? Beşiktaş takımı diyor ki 1,5 veya 2 veriyorum. Bunun üstüne geçmemesi lazım. Bence şahıslara artık takılmaması lazım.
Evet.
Bir planlaması var. Bu rakamı aşmaması lazım. Bence Beşiktaş şu an en doğrusunu yapıyor. Eldeki bütçesini korumak zorunda. Çünkü çok fazla açıldığın zaman sonra önlemini alamıyorsun. Peşten borç sürekli geliyor.